Bugün Isparta halkına Erdoğan'ın emeklileri mutlu edeceği sözüyle ilgili ne düşündüğünü sorduk. Erdoğan emeklileri mutlu edecek adımlar atacağız dedi. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi inanıyorum, atmasa bile memleketimizin hayırı için Erdoğancıyım, sonuna kadar Erdoğancıyım. Memleket iyi olduğu zaman bundan 2 sene, 3 sene, 4 sene sonra biz emekliyiz yani. Fazla para harcayamıyoruz. Yaşımız itibariyle bak kulağım duymuyor ama bizim çocuklarımız rahat edecek. Sizler rahat edeceksiniz.
Ben Tayyip Erdoğan'a sonuna kadar güveniyorum. Yapacağım diyorsa yapar.
Yani hiçbir şekilde o adımı gerçekleştireceğine inanmıyoruz ki. Nasıl atabilecek?
Neden?
Zaten enflasyon sürekli yükseliyor. Yani bir şekilde hep enflasyonun altında kalacak zaten. Bu boyutta da hiçbir zaman yetişebileceğini zannetmiyorum. Bence yapısal reformda bulunmalı. Bununla ilgili adımlar atmalı ki ekonomi sabit bir boyuta getirsin. Bunun dışında da zaten her şey kendi kendine düzelir. Yani parasal açıdan yükseliş çok bir fayda sağlamıyor. Bunu son 2-3 yıldır da görüyoruz. Sürekli yükselişler halkın kazancını hep altta bırakıyor. Sonuçta bu.
Sizin düşünceleriniz neler?
Arada yanan emekliler olacak.
Vallahi ben bu konuyla ilgili şüphelerim ne? Hayırlısı. Ne diyelim? Hayırlısı. Emekli zaten gitmiş. Bu kadar.
Vallahi her şeyi düşünebiliriz yani. İnşallah iyi olur yani.
Peki destekliyor musunuz kendisini?
Yani desteklerim elimden geldiği kadar. Niye desteklemeyeyim ki? Kim olursa olsun destekleriz yani. Yeter ki vatanımıza, milletimize yatırımlar olsun. Yani gelen iş yapsın yani. Biz onu severiz artık.
Hikaye. Hava gazı o laflar. Öyle bir şey olmaz. O propaganda yapıyor kendine. Emekli memekli verdi oyu bitti. Bir dahaki seçime.
Vallahi ben Avrupa'dan geliyorum. Ne diyeyim?
Avrupa'dan mı geliyorsun?
Evet, Avrupa'dan geliyorum.
Şimdi bu diyorlar ki Avrupa şöyle, Avrupa böyle. Ben Avrupa'ya karşı olan bir insanım.
Evet.
Tamam mı? Avrupa'da yaşayan Avrupa'nın parasıyla geçiniyor. Türkiye'de yaşayan Türkiye'nin parasıyla geçiniyor, değil mi?
Evet.
Orada sen sıkıntı çekiyor mu?
Hayır, hiç çekmiyor.
Hiç çekmiyor.
Hiç çekmiyor.
Buraya gelince buranın parasını bozduruyorsun, fazla fazla yaşıyorsun, değil mi?
Evet.
Şimdi ikisini kıyaslamak benim anlayışımda yanlış. Sen orada yaşıyorsan o parayla harcama yapıyorsun. Burada yaşıyorsan Türk parası. Vatanım bayrağım ve param. Beni Avrupa hiçbir ilgilendirmiyor. Ha bu Avrupa'ya
Avrupa sormuyor ki. Bu Erdoğan'ın ya yaptıkları işini.
Erdoğan Avrupa'ya, Erdoğan ne yapacak? Erdoğan yapacak tek bir şey var. Bir gidecek meyhanede bir kadeh rakı içecek. Her şey bitecek. Her şey sıfıra inecek. Ha şimdi hayır, şimdi insanların görüşü ne biliyor musun? Türkiye batsın, İslamiyet batsın. Dünya ne olursa olsun, Türkiye ne olursa olsun. Türkiye Tayyip'in babasının malı değil. Tamam mı? Tayyip yarın gittiği zaman bu Türkiye yine bizim vatanımız. Ha, öbürkü geldiği zaman da ne edecek?
Çok mu çabuk düzeltecek? Elinde sihirli sopa mı var? Hiçbir şey yok. Ha, millet boşuna konuşuyor. Ağız olan konuşuyor. Bu vatan bizim. Bu bayrak bizim. Biz bu vatanı bayrak...
Bir değişim olabilirdi. Bir değişim olabilirdi.
Vallahi o değişimi yapacak şu anda Türkiye'de, şu anda o değişimi yapacak tek kişi var. O Tayyip yapacak tek kişi var. O da şu anda bakan. Başka Türkiye'ye gelip de 2 günde 3 günde değişimi Tayyip getirsin değiştirsin, kim getirecekler? Kim getirip değiştirecekler? Kim buna Türkiye'yi sıfıra indirecek? Ev kiraları. Ev kiraları devletin değil, millet, ev sahipleri vicdansızlığı. Tamam mı? Ev sahipleri bu kiraların yükselmesi. Ha, sebze meyveye gelince 4 tane, 5 tane büyük AVM'ler her tarafı parsellemişler. Yahudi, daha az mı daha bozmayalım. Yahudilerden biz bu eziyeti bunlardan çekiyoruz. Serbest piyasa diye bir piyasa var. Tamam mı? Bu piyasayı kaldırmadık müddetçe Türkiye düzelemez. Bu serbest piyasa kalkacak. Bu Yahudilerin elinde bir gecede 1 milyon Yahudi'yi, Ermeni'yi, Türk vatandaşı yaptı. Bu Türkiye'nin içine sokup da git bak bir yerde bir tane Yahudi, bir tane Ermeni amele var mı? Yok. Hepsi işveren. İşte çektiğimiz de bundandır. Müslümanı çekti bunlardan, başka bir şey değil. Türkiye'den başka bizim Türkiye'miz yoktur. Bu vatandan başka bizim vatanımız yok. Biz her devleti köpek gibi besleriz. Her devleti. Bunu Amerika'da, İngiltere'de, Almanya'da hepsi yaptık mı? Pandemide yaptık. Hepsine yardım ettik mi? Ettik. Biz hepsini köpek gibi besleriz ama Türkleri hiçbir devlet bakmaz. Bugün biz Suriye'yi besliyoruz mu? Somali'yi besliyoruz mu? Besliyoruz. Yarın Allah göstermesin bizim başımıza aynısı gelsin. Suriyeliler şey çeker, elektrikli hat çeker. Geçmeyelim diye. Geçmeyelim diye. Tek tek yapacağımız iş Suriyeli'yi, Yemenli'yi, Sudanlı'yı, Somali'yi ne varsa hepsini yollamamız lazım. Hepsini yollamamız, ondan sonra her şey düzelir.